Kanalıma hoş geldiniz. Mübarek Ramazan'ın ilk haftasındayız. İftara yetiştirmelik çok basit ama çok keyifli yemesi, yapması çok keyifli bir börek yapacağız. Hani çok, çok meşhur bir börek markası var ya, onun böreklerinin aynısını yapacağız. Bundan sonra evde yapacaksınız ve para vermeyeceksiniz. Öncelikle yapmamız gereken iç malzemesini hazırlamak. Peynirli iç harcı için peynirim var. İstediğiniz peynirden yapabilirsiniz. Erimemesi için ve çok lezzetli bir e, peynir olduğu için bunu tercih ediyorum. Konya kırığı bu. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram kadar Konya kırığımız var. Taze soğan ekleyeceğim harcıma. Çok yakışıyor peynire. Denemenizi tavsiye ederim eğer tadını seviyorsanız soğanın. Yeşillikle birlikte taze soğan da ekleyeceğim yani. üç dört sap taze soğanın yeşil kısımlarını kullanıyoruz. Burada bir tutam maydanoz ve dereotum var. Hepsini karışık olarak şöyle doğrayacağım. Tam bir su böreği lezzetinde oluyor. İç harcımız hazır. Bu Konya kırığı bir tulum çeşidi aslında. İnanılmaz yakışıyor böreklere. Hani lordan çok daha güzel bir lezzeti var. Bulabilirseniz denemenizi tavsiye ederim. İç harcımız tamam. Ben şu büyüklükte bir tepsiye borcama yapacağım. Borcamımın ölçüsü kırka yirmi yedi santim. Siz daha büyüğünü düşünürseniz malzemelerinizi o oranda arttırırsınız. Şimdi hemen sosumuzu hazırlayalım. üç adet yumurtam var. üç yumurta için yarım kilodan biraz fazla sütüm var. Yani altı yüz gram kadar düşünün. Yarım su bardağı yağ ekliyorum. Ve bir şişe de soda ekliyorum. Maden suyu. Burada da milföylerim var. Şöyle tepsimizin tabanına yerleştirelim. Bir taneyi de ikiye bölerek bu boşlukları kapattım. Hemen üzerine bir tane yufka seriyorum. Şöyle kenarları dışarıya taşacak şekilde olsun.
Bir adet yufkayı da şöyle makasla, mutfak makasıyla küçük küçük kesiyorum. Ve güzelce dağıtıyoruz onu. Bir yarım yufka daha doğruyorum. Yani bir buçuk yufkayı bu şekilde makasla keserek dağıttım. Hazırladığımız iç sosumuzdan şöyle üzerlerine gezdirdim. Ve hazırladığım iç harcından şimdi ekleyeceğim. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ben bugün peynirli tercih ettim. Peynirli taze soğanın ve yeşilliğin uyumu börekte gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi bir buçuk yufka daha üzerlerine ekliyorum. Yine hazırladığımız iç harcımızdan üzerine gezdiriyoruz. Şimdi kaşar ekliyorum. Şimdi şöyle yufkanın üstünü örtüyorum. Şimdi birazcık tereyağı ekliyorum. Biraz lezzet versin. Yine sosumuzdan şöyle hafifçe gezdirelim. Şimdi kalan milföylerimizi üzerine dizelim. Ve yine yarım milföyleri de boşlukları kapatalım. Ve böreğimizi şöyle keselim. Üçgen kesersek çok güzel üçgen parçalar elde edeceğiz. Servis aşamasında çok daha güzel görünecekler. Daha sonra şöyle şu boşluklardan da keselim.
Böreğimizi kestikten sonra elimizde kalan sosun tamamını böreğimizin üzerine yedire yedire ekliyoruz. Sosumuzu da döktükten sonra şöyle yine birer parça tereyağı ekliyorum. Ben üzerlerine biraz süslemek için çörek otu ve susam karıştırdım. Dilerseniz mavi haşhaş koyabilirsiniz veya hiçbir şey koymayabilirsiniz. Hemen fırına atmıyorum. Böreğim yaklaşık bir yirmi dakika, yarım saat kadar bu şekilde bekleyecek. Üzerine örteceğim. Bir yarım saat en azından beklesin. Sonra iki yüz dereceye ayarlanmış fırında yaklaşık bir yarım saat iki yüz derecede, daha sonra dereceyi yüz yetmiş beş yüz seksene getirerek bir yarım saatte o şekilde kocaman kabarıp kızarana kadar pişiriyoruz. Ve karşınızda kendisini kek zanneden bir börek. Bakar mısınız ne kadar kabarmış? Biraz soğuduktan sonra da hemen tabağımıza alalım. Böreğimizi çıkarttık, tabağımıza aldık. Kalınlığını görüyor musunuz? Harika görünüyor. Üzerine üçgen kesmemin sebebi buydu. Daha kolay yenmesi hem de tepsiden çıkartılması. Bu şekilde hem de tabakta daha şık duruyor. Şöyle bir doku testi de yapalım. Önce sesi dinletmek istiyorum size. Bakar mısınız güzelliğe nasıl kokuyor? Mis gibi. Kat kat. Bakın. Katlarını görüyorsunuz değil mi? Şimdiden afiyet olsun. Denemek isteyenler için sevgiyle kalın. Hoşça kalın.